Gerçekten çok üzülüyor insan. Yani mübadele de doğru. Ya şimdi onu sorgulamak ve yargılamak, tarihi muhabbet yapmak benim harcım ve haddim değil ama gerçekten bomboş bir köy var burada ya. Çok üzünlü bir durum bu. Şimdi Kayaköy'deyiz. Kayaköy'le ilgili aslında yalan yanlış bir sürü şey verecektim. Artık yanlış bilgi vermeyeyim dedim ve buradaki bir abiyle, amcadan öğrendik bazı şeyleri. Amca da acayip derecede Atatürk'e benziyor. Zaten Selanikliymiş. Bize söylediği Kayaköylü amca burada doğup büyümüş. Mübadele zamanı 1924'te, yani Cumhuriyet kurulduktan sonra mübadele zamanı buradaki yaşayan Rumlar gidiyorlar Yunanistan'a muhtemelen ve oradakiler de buraya geliyor ve bu Kayaköy o zaman boşaltılıyor. Ve tekrar kimse yerleşmiyor. Aslında yerleşiyor ama yerleşen insanlar mutlu olamıyorlar, memnun kalamıyorlar. Ve buradan tekrar işte İzmir'e, işte Fethiye'ye belki de, oradan işte Antalya'ya tekrar göç ediyorlar. Ve bu köy, nasıl söyleyeyim, yalnızlığına terk ediliyor. Ve gerçekten şuraya bakar mısın? Çok acıklı bir tablo var. Aslında kenarları işte bu ilk girişte bir sürü gözlemeci, kahvaltıcı ve mekan göreceksiniz. Onları görünce biraz o terk edilmiş ruhu yakalayamıyorsunuz. Ama kafanızı bir çevirdiğiniz zaman şu dağlarda gerçekten böyle bir şey yok. Çok enteresan. Çok acıklı bir tablo gerçekten. Bu arada köy şu anda tamamen boş değil. Hala yaşayan insanlar var ama tabii Türkler yaşıyor sadece. Burası birinin eviymiş o zaman, değil mi?
Burası başka bir herhalde ortak kullanım alanlarından bir tanesi. Büyük yani.
Tabii buradaki köy tamamen Rum köyü. Hatta aşağı taraflar Türkler de yaşıyor. Tam 4 ya da 5 tane daha Türk mahallesi var. O zaman tabii Rumlar gidince buradaki Türkler de çok üzülmüşler. Bu hikayeyi çok klasik biliyorsunuz, biliyorum. Ama şu var, neye üzülmüşler? Demişler siz gidiyorsunuz, biz şimdi ne yapacağız? Yani işte evimizi kime yaptıracağız, kıyafetimizi kime diktireceğiz, ne bileyim kırık döküğümüzü kim onaracak, evimizi kim yapacak? Yani tamamen esnaf olan, işte zanaat bilenlerin hepsi Rumlar olduğu için Türklerin üzüldükleri bir nokta bu yani komşularını kaybetmenin dışında artık işlerimizi kime yaptıracağız? Çünkü o dönemde Türklerin yaptıkları hiçbir şey yok. Yani ya tarımla ilgileniyorlar ya da asker oluyorlar. Bunun dışında hiçbir kimse ne terzilik biliyor, ne zanaat biliyor, ne esnaflık, ticaret biliyor.
Yani hani böyle diyoruz ya, Türkler niye böyle şey, bu Türkler hep Türkleri giydirip giydirip duruyoruz. Aslında bir sebebi de bu. Neden peki Türkler bu kadar yetenekleri olmadığı için mi ya da bu konuda beceriksiz oldukları için mi böyleler? Ya bizim teoriye göre ve söylenenlere göre her şeyin günah olmasından kaynaklı. Bir de tabii sürekli fethetme üzerine yürüyen bir imparatorluk olduğu için çok fazla askeri ihtiyaç var. Peki giden Rumlar geri gelmemişler mi? Çünkü hep bir geri gelme hikayesi vardır. Geri gelmişler. Hatta 80'ler, yani 80'lere kadar gitmeden önce burada çocuk olanlar geri gelmişler. Buradaki arkadaşlarıyla, Türk arkadaşlarıyla buluşmuşlar. Sarılmalar, ağlaşmalar falan çok sık olmuş. Buradaki abi amca bize anlattı bunu. Ve buranın, yani bunu tabii kesin bir bilen birinden duymadım. Bir arkadaşım söyledi. Buradaki kaya köylerin şöyle bir mimari özelliği var. 600 tane ev var yaklaşık olarak burada. Ve 600 tane evin de manzarası birbirini kesmiyor. Yani her evin ayrı güzel bir manzarası var. Kimse kimsenin manzarasına tecavüz etmiyor yani. Ya ilk defa gezdiğimiz bir yerde bu kadar ciddi ciddi konuşuyorum. Sürekli geyik çevirmeye programlanmıştım. Ama burada gerçekten o kadar acıklı bir şey var ki, tablo var ki böyle gerçekten çok üzülüyor insan. Ya mübadele de doğru. Ya şimdi onu sorgulamak ve yargılamak, tarihi muhabbet yapmak benim harcım ve haddim değil ama gerçekten bomboş bir köy var burada ya. Çok üzünlü bir durum bu. Gitmişler yani. Yerlerine kimse de yerleşmemiş. Hatta anılarına saygı bile duymamışlar. Çok çok hüzünlü ya, çok acı. Her tarafta incir ağacı var. Bu incir ağacının bizim kültürümüzde uğursuzluğuna inanılır falan, bu tarz şeyler vardır ve mesela bir laf vardır, ocağıma incir ağacı diktin diye. Ben bu lafı gerçekten incir ağacının uğursuzluğuna ötürü geldiğini düşünüyordum. Öyle değilmiş. Buraya gelince bunu daha net anladım. Bunu Sayra Hanım söylemiş bunu, Kırmızı Arıç Kuşu'nun sahibi. Burada o kadar çok fazla incir ağacı var ki ne demek istediğini şimdi anladım. Evlerin ocakları olurmuş ya önceden. O ocaklara her türlü otu çöpü koyuyorlar yemek pişsin diye. Ve bunlardan bir tanesi de incir ağacı mesela, onu da odununu koyuyorlar. O köy terk edildikten sonra incir ağacının öyle bir özelliği var ki nereye koyarsan koy orada çıkıyor, çıkabilme özelliği var. Ve terk edilen köyün ocağından da bir süre sonra gittiğinizde incir ağacının çıktığını görürsünüz. Böyle bir hikaye anlatmış bana. O yüzden insan derlermiş, ocağıma incir ağacı diktin. Yani hani beni köyümden, evimden, barkımdan ettin diye. Buraya gelince de görüyorsunuz her tarafta incir ağacı var. Ve bu da çok hüzünlü. Bu kadar. Bağlayacağım ben ya. <laughs>